Hani hep derlerdi ya, C H P gelirse yardımı keser. Gördüler ki aslında Cumhuriyet Halk Partili belediyeler sosyal yardımı daha çok yapıyor. C H P gelirse camilere girmenizi bile yasaklar diyorlardı bizim orada. Biz cami yapan ilk belediye olduk kendi bütçesinde. Bolu'da Atatürk'ümüzün annesinin adını taşıyan bir camiyi tamamen belediye olarak kendimiz yaptık. Yani biz topluma bizimle ilgili yalanları anlatma şansı bulduk. Ve doğal olarak bu da, e, genel seçimlere, e, daha çok yansımalıydı bana göre. Şimdi ben ilk göreve geldiğimde ki, e, Bolu'da otuz dört yıldır milletvekili çıkmıyordu bin dokuz yüz yetmiş yediden bu yana. E, AK Parti'nin de ilk iki döneminde üç sıfır üç sıfır gidiyordu Bolu. iki bire çevirdik. En son sonuç bir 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 oldu artık. Bir denge sağlanmış oldu. Ama tabii Cumhurbaşkanlığı seçiminde bizde de bir hayal kırıklığı var. Yani biz de ilk turda bu işin biteceğine gerçekten inandık. Ee, ama tabii burada seçmeni suçlamaya hakkımız yok. Demek ki biz bazı şeyleri eksik anlatmışız. Tabii Cumhurbaşkanı adayımız, e, ittifakla belirlendi. Altılı Masa'nın adayı olarak ortaya çıktı. Güzel projelerle ortaya çıktı. Karşısında yirmi bir yıldır yıpranmış bir Erdoğan vardı. Ama, e, buna rağmen tabii koltukta oturanı indirmek zordur. İşte kesenin ağzını açtı. Bugüne kadar hiç vermediği paraları dağıtmaya başladı. Ee, hiç bilmediğimiz, hani diğer partilerde olmayan kaynaklar kullanıldı Anadolu'nun değişik yerlerinde. Ee, yine sandıklara maalesef söylüyorum, arzu ettiğimiz kadar sahip çıktığımızı ben düşünmüyorum. Yani tahmin edebil-, yani uğraştığımız kadar başarılı olabildiğimize inanmıyorum. O yüzden bu sefer çok daha dikkatli olmamız lazım. Bir oyun bile önemi var. Bu bir. Bazı şeyleri gereğinden fazla öne çıkarttık. Toplum için çok önemli olmayan. Bazı şeyleri de toplumun çok hassas olduğu konularda da çok net ifadelerde bulunamadık. Mesela ben bunu dün de Twitter'da yazdım. Bu toplumun hassas olduğu en önemli iki konu ekonomi. Bir tanesi, bir tanesi de geçici sığınmacılar meselesi. Biz ekonomik durumu ikinci planda kalmasına bir anlamda alet edildik. Yani Recep Tayyip Erdoğan suni gündemler yarattı. Biz onların peşine düştük. İşte Sayın Muharrem İnce'ye bir kaset kumpası kuruldu. Seçime birkaç gün kala en önemli günler. Türkiye iki üç gün boyunca buna kilitlendi. Ama gerçek sorunları bir türlü konuşamadık. Sizden rica ediyorum. Özellikle şu ekonomi konusunda.
Gittiğiniz her yerde vurgunuzu yapın. Nereden ne hale geldik? Çıraklık döneminde Tayyip Erdoğan'ın dolar kuru ortalama bir nokta sekiz liraymış. Kalfalık döneminde dört buçuk liraya çıkmış. Ustalık döneminde sekiz on lira bandına çıkmış. Tek adam döneminde de yirmi liraya çıkmış. Şimdi şahlanış dönemi başlayacak diyor. Ben korkuyorum şu rakamları görmekten dolarda. Samimi olarak söylüyorum. Etin fiyatı almış başını gitmiş, sütün fiyatı almış başını gitmiş, akaryakıt fiyatları, kiralar, her şey almış başını gitmiş. Biz bunları anlatmamız lazım topluma. Daha iyisini yapacağız dememiz lazım. Onun için aslında alınmış çok da güzel de kararlar var, gerçekçi de. Onları da bir, tekrar bir gözden geçirelim, hafızamızı tazeleyelim. Bir de şu geçici sığınmacılar konusunu ben ilk gündeme getirdiğimde Türkiye'de herkes mülteci mülteci diyor ya, aslında hukuki adları bu. Ve bunlar sadece Suriyelilerden oluşmuyor. Sayı on milyonun üstünde. Bunun yarısı Suriyeli ise diğer yarısı Irak, İran, Pakistan, Afganistan'dan gelen insanlar. Bizim bunlarla sosyal olarak entegre olabilme şansımız yok. Bunu anlatmamız lazım. dokuz yaşında kız çocuğuyla evlendirilen bir Afgan'ın Türkiye'ye entegre olması mümkün değil. Mümkün değil, bunu anlatmamız lazım. Olmuyor. Bir de bir ihanet belgesi imzalandı. Onun üzerinde duruyorum. Onu bir türlü anlatmıyorlar topluma. Sayın Genel Başkanımızı da etiketleyerek bizzat tweet attım. Efendim bunun üzerinde lütfen durun, yalvarıyorum size dedim. Bir geri kabul anlaşması. Biz de milletvekiliydik o zaman. O zaman o geri kabul anlaşmasını Türk toplumuna şu şekilde yutturdular. Vize serbestisi olacak dediler. Vize serbestisi falan olmadı. Avrupa Birliği kendine bir tampon bölge oluşturdu. Özeti o bu, bu anlaşmanın. Hukukçu olarak da söylüyorum. Yani dedi ki Türkiye'ye, biz sana verelim üç kuruş para, üç beş kuruş para. Sen bu sığınmacıları ülkenden gönderme. Sen orada besle, sen orada büyüt, sen orada karnını doyur. üç beş kuruş da biz sana katkı verelim. Neden böyle? Neden böyle? Biz Avrupa'nın sömürgesi miyiz? İpini kopartan Türkiye'ye geliyor. Kendi ülkelerinde kriminal suçlara karışmış olanlar da aynı statüden geliyor. Kendi ülkesinde adam öldürmüş, ülkemde karışıklık var deyip Türkiye'ye gelmiş Zambiya'da. Bakıyorsun Zambiya'da bir tane terör olayı yok. Böyle insanlar da var. Ve bunlara karşı karar durmamız lazım. Büyük bir emperyal proje olduğunu anlatmamız lazım. Bu geri kabul anlaşmasından tek taraflı çekileceğimizi anlatmamız lazım. İlla Suriye'ye göndermek zorunda değiliz. Açalım Avrupa'ya kapıları, giden gitsin. Biraz Avrupalılar baksın bakalım. Şu anda sayı on milyon oldu. Yarın bunlar çoluğumuzun, çocuğumuzun Dükkanından haraç alacaklar. Çoluğumuz çocuğumuzu gasp etmeye çalışacaklar. Şimdiden başladı.
Evlendiriyorlar zaten.
Şimdiden başladı bunlar.
Şimdiden Türkiye
Şimdiden başladı bunlar. Bu bir beka sorunu. Göndereceğiz diyenlerle göndermeyen, göndermeyeceğiz, bakmaya, büyütmeye, beslemeye devam edeceğiz diyenlerin seçimi bu. Bu iş artık insan hakları boyutundan bakmak saflıktır. Bu büyük bir emperyal plandır. Bunun önüne geçmemiz lazım. Bunun önüne geçmemiz lazım. Bu geri kabul anlaşmasını imzalayanların benim nazarımda Sevr Anlaşması'nı imzalayanlardan farkı da bulunmamaktadır. Bunu muhakkak anlatın gittiğiniz yerlerde. Bugün sayı on ila on üç milyon, yarın bu sayı çıkacak yirmi milyona, otuz milyona, kırk milyona. Tayyip Erdoğan'ın Tayyip Erdoğan'ın zaten istediği Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ulus devleti büyütmek değil, bir ümmet devleti oluşturmak.
çökertmek.
Bunun farkına varmamız lazım. Bu konuda toplum çok hassas. Bu konuyu sert bir şekilde ama net bir şekilde dillendirmemiz gerekiyor. Umutsuzluğa kapılmamamız gerekiyor. Evet, hepimizin morali bozuldu. Benim bazen hırçın çıkışlarım oluyor. Niye oluyor bu hırçın çıkışlar? Ya ben bu partinin evladıyım. yirmi iki yaşından bu yana bu partideyim. yirmi iki yaşından bu yana. Benim oğlum yirmi yaşında sinir krizi geçirdi geçen. Bir saat hıçkıra hıçkıra ağladı. Bir tane gencimiz intihar etti. Bir tane, bizim onları ağlatmaya hakkımız yok. Geldik biz yirmili yaşlarımızda siyasete başladık. elli yaşımıza geldik. Hala bu adamdan kurtulamadık. Hala bu zihniyetten kurtulamadık. Bu zihniyet bir de başarılı bir zihniyet olsa anlayacağım. Ya adamlar başarıyor kardeşim. Kişi başı gelirimiz bizim beş bin dolardı. Aldılar bunu elli bin dolara çıkarttılar. Ne yapalım diyeceğimiz pozisyon da yok ortada. Toplumda yok, yoksulluk artıyor. Yolsuzluk artıyor. Bu kadar milyon sığınmacıyı doldurdular.
Sessiz bir işgal var.
Ahlaksızlık artıyor.
Sessiz bir işgal yani bu.
Gizli bir istila, gizli de değil artık, açık açık bir istila.
Yani biz biliyoruz ama bilmeyenler var.
Yani Ruanda'ya döndük. Hani Hollanda parayı veriyor, Ruanda'ya gönderiyor ya. Avrupa'da bize aynı muameleyi yapıyor. O yüzden şurada hani iğneyi kendimize, çuvaldızı diğer tarafa batıralım.
Kendimiz.
Bunların yirmi bir yıl bu görevde kalmasında ben dahil herkes kendinde olan sorumluluğu da arayacak. Genel başkanımız da dahil. O yüzden son on günde farklı şeyler söylemek zorundayız. Demek ki şimdiye kadar söylediklerimiz yeterli gelmemiş.
Evet.
Aynı şeyleri söyleyerek, son kırk beş gündür yaptığımız şeyleri yaparak Aynı şeyleri söyleye, söylemeye devam ederek başarı elde edemeyiz. Şu son on günde söylememiz gerekenleri, toplumun duymak istediklerini söyleyeceğiz. Buna mecburuz. Ama ne olur, ne olur şu on günümüzde hiç umutsuzluğa kapılmadan, herkesi tekrar sandık başına götürerek, hatta gitmeyenleri de bu sefer götürerek bu işi bitirelim. Bu işi bitirelim. Ben hala çok umutluyum ve başarmamız gerektiğini düşünüyorum.
Şunu söyleyeyim, iki günden beri yolda gelirken de, hatta biz bu son zamanlarda da Tanju Özcan'la şey gibi olduk, yapışık ikiz gibi olduk. Ee, geçen hafta e, Urfa ve e, Adıyaman'daydık. Gölbaşı ilçesinde kaldık. İşte bugün sağ olsun e, bizi davet etti e, Orkun, e, buraya geldik. E, çağırdılar mı da e, beraber gidiyoruz. Hatta yarın akşam da Düzce Akçakoca'ya davet ettiler. Muhtemelen oraya gideceğiz. Telefonum susmuyor. Gerek WhatsApp'tan gönderenler, gerek telefonla arayanlar. Bir şey var e, seçmende, hatta partililerde, ister İYİ Partili olsun, ister Cumhuriyet Halk Partili olsun, bir kırgınlık, bir kızgınlık var. Sandığa gitmeyeceğiz diyorlar. Sandık görevlileri e, isyan ediyor. E, haklılar mı? Şimdi haklılar. Ama şu var. O zaman ilk önce benim isyan etmem lazım. En fazla haksızlığa uğrayan benim. Bakın, en fazla haksızlığa uğrayan benim. Yani A K P'nin uğrattığı haksızlık dışında bana göre e, e, partim bana da çok büyük haksızlık yaptı. E o zaman ben onay almasam zaten belediye başkanlığından istifa etmezdim. En azından seçime kadar devam ederdi. Ama bakın ben küsmedim, ben darılmadım. Aksine ben çalışmaya devam ediyorum. Ama insanlardaki bu kırgınlığı, küskünlüğü bir şekilde bizim bertaraf etmemiz lazım. Size son iki günde sosyal medya paylaşımımı okumak istiyorum. Dünkünde, dün yaptığım paylaşım, önceki gün pardon özür dilerim. Şunu yazdım sosyal medya hesaplarıma. Ustaya sormuşlar. Her şeyi kaybettik. Ne yapacağız? Usta cevap vermiş. Çay koy, yeniden başlayacağız. Haydi tam vaktidir, koyun çayları, sil baştan başlamak gerek bazen dedim. Şimdi bakın, bugün de yolda sabah sekiz buçukta beni Tanju Özcan evimden aldı Yalova'dan. Yolda paylaşım yaptım, şunu paylaştım. Ama bu arada devamlı da Türkiye'nin değişik yerlerinden, Van'dan da geliyor, Diyarbakır'dan da geliyor, Trakya'dan da geliyor, İzmir'den de geliyor. Kim kime ulaşabilirse şeyine düşmüş. Yani tanımadığım insanlar bile bir şekilde benle e, hayatı bir dakikalığına olsa bile kesişmiş insanlar bile, telefon numarası olan insanlar bile arıyor. E, onların da isyanı kazanamamaktan yana. Ama kazanamadık ama kaybetmedik de. Daha bir şey var, maçın ikinci yarısı var. Böyle bakmak lazım. Herkes bırakırsa olmaz. Hatta o bir film vardı bir ara. Sen uyursan uyursan hepimiz ölürüz diyor ya. E sen bırakırsan ben bırakırsam Nazım'ın dediği gibi hepimiz yanarız açıkçası. Ve şimdi bugün paylaştığımı da izninizle okumak istiyorum. Ben lafın fazlasını Tanju Özcan'a bırakacağım.
Topa teşekkür ederim. Dedim ben size müdahale edecek diye. İyi sabretti ama. Atatürk'ten sonra en büyük devrimci Che Guevara diyor ki, en kötüsü de ne biliyor musun? Kendine yenilmek, pes etmek. Kaybettiğinde değil, vazgeçtiğinde yenilirsin. Onun için öyleyse asla vazgeçmeyin. Bunu ben yazdım. Başka Türkiye yok ama sizden başka da bir tane yok. Kimse vazgeçmeyecek. Çünkü böyle bir lüksümüz yok. Haydi dedim. Bir de tekrarlanan seçimde Yalova'da iki bin on dörtte benim sloganım şuydu. Otobüse biniyordum tek başıma mikrofon elimde. Bu iki seçim arasında şöyle geziyordum. Bir daha Yalova, bir daha, bir daha. Şimdi de Türkiye için söylüyorum. Bir daha Türkiye, bir daha, bir daha. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Hoş geldiniz. İnşallah gerek kalmaz da. İnşallah. Merhaba. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Nasılsınız? Ben de iyiyim kardeşim. Hayırlı işlerin olsun. Seni bekliyoruz artık.
Kolay gelsin. Ne yaptın? İyi misin?
Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Ben Nuray Babacan'ın annesiyim ha.
Öyle mi? Tamam. <laughs> Gelelim öpüm annem.
Zaten kayınvaliden gibi komşuyuz.
Sağ ol. Tab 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 biliyorum. Biliyorum. Biliyorum.
Ha, hep sizler destekliyoruz zaten.
Sağ ol. Bolu Belediye Başkanımız Tanju bugün Burdur'a geldi.
Tamam, tamam.
Onunla beraber şöyle bir selam veriyoruz.
Tamam, tamam teyze.
Sağ ol.
Sizler destekliyoruz zaten.
Allah razı olsun. Sağ ol annem.
Söylüyorum ama kimsenin kafası çalışmaz o.
Çalışacak inşallah. Yavaş yavaş çalışacak.
Bu sefer olur inşallah.
İnşallah, inşallah çalıştıracağım ben, dua ederim.
<laughs> İnşallah. Hadi Allah. Bolu Belediye Başkanı'na getirdik sana.
Merhaba.
Tanju Bey'i.
Merhaba. Tanıyorum.
Tamam, merhaba. Abi merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar.
Merhaba abi.
Efendim merhabalar, hayırlı işleriniz olsun. Ali abi ne habersin?
Sağ ol vekilim.
Ne var ne yok?
İyi şükürler olsun.
Teşekkür ediyoruz her şey için.
Aslında iyi değil de.
Görüşürüz. Daha iyi olur.
Yok abi daha maçı yeni başladı. sıfır sıfır ya. Atan galip var.
Olacak.
Evet evet sıfır sıfır.
Olacak, olacak.
Değil mi?
sıfır sıfır.
Ben başkanım.
İnşallah iyi olur.
Hiç falan olsaydı.
Gün bitti, yediniz Burdur şişleri. İyi, iyi, afiyet olsun. Hadi iyi günler, sağ ol. Hadi bakalım.